Değerli dinleyenler, Çorum'dan hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Ben Bülent NAYKI, apartman ve site yöneticisi. Bugünkü videomda apartmanların, sitelerin toplamış olduğu aidatlar, bu aidatlarda gecikme tazminatı ve faiz hesaplaması ne zaman yapılacak? E, bu konuda icra takiplerinde arkadaşlar takibi başlatıyorlar. Daha sonra itiraz olduğu zaman e, itirazın iptali davasında ya da direkt olarak e, icra başlatmadan mahkemeye, sulh hukuk mahkemesine dava açtığımız zaman burada e, orada aidatın ödenme günü, faizin ya da aylık gecikme tazminatının ne zamandan e, başlayacağı bu gibi konular atlanıldığı için e, süreç uzayabiliyor. Yanlış hesaplamalar da yapılabiliyor. Apartmanda oturanların, sitelerde oturanların e, ödemek zorunda olduğu ortak gider avansı, biz buna halk arasında aidat olarak artık bunu benimsedik. Kanunda aidat yok, avans olarak geçiyor ama artık biz bunu halk arasında aidat olarak benimsedik. Aidat ve diğer ortak gider ödemelerine ne zamandan itibaren yüzde beş gecikme tazminatı ve yıllık yüzde dokuz yasal faiz e, işletilebilir? Bu konudan biraz bahsetmek istiyorum. Kat mülkiyeti kanununa göre toplantı yapıldı. Genel çerçeve bu. Toplantı yapıldı. Toplantıya katıldıysak eğer, toplantıya katıldığımız tarih itibariyle önemli olan şu, o toplantıda aidatın ne zaman ödeneceği. Diyelim ki her ayın onunda, üçünde, beşinde eğer böyle bir karar yoksa takip eden ayın ilk günü sayılıyor. Toplantıya katıldık. Toplantıda da aidatlar her ayın on beşinde ödenecektir şeklinde karar alındı. Birkaç ay ödedik, ondan sonra ödemedik. İşte ayın on beşi tarihi itibariyle, takip eden ayın on beşi itibariyle ödeme yapmadığı ayın e, takip eden ay dediğimiz bu on beşi itibariyle gecikme tazminatı yüzde beş ve yasal faiz yıllık yüzde dokuz, on altıncı günü e, bir gün sonrasını gecikme tazminatı ve yasal faizimiz çalışıyor. Peki son ödeme günü belirlenmedi. Toplantıya da katıldık. Takip eden ayın, şimdi Ekim ayındayız ama kararda herhangi bir aidatın tahsil zamanı yazılmıyor. Yazılmıyorsa ay içerisinde ödenecek demektir. Burada ne zaman başlar gecikme tazminatı ve e, faiz? Burada da takip eden ayın, yani Ekim'de ise Kasım'ın birinden itibaren, Kasım'da toplantı yapıldıysa, tarih belirtilmediyse Aralık'tan itibaren gecikme tazminatı ve yasal faiz başlatılacaktır. Toplantıya katılmayanların durumu biraz istisna. Esas problem burada çıkıyor. Şimdi toplantıya herhangi bir kat maliki için örnek verelim. Toplantıya gitmedi ama kararı daha sonradan öğrendi. Kararı öğrendiği tarih itibariyle başlatılacaktır.
Kararı öğrenmedi. Benim bundan bir haberim yok dedi. İşte o zaman işletme projesinin ve apartmanda alınan o toplantıda alınan kararların ilgiliye tebliği, işletme projesinin o ödeme yapmayana tebliği tarihi alınacaktır. Sonradan kendisine tebliğ edilenler, tebliğ edilme tarihinden itibaren, mesela Ekim'in yirmi dokuz Ekim'de toplantımız vardı. Bir kişi katılmadı. Ona da Kasım'ın yirmi beşinde bu kararlar tebliğ edildi ya da hazırlanan işletme projesi tebliğ edildi. İşte orada tebliğ edildiği tarih dediğimiz toplantının değil, e, o kararın tebliğ edildiği, işletme projesinin tebliğ edildiği Kasım ayının tarihi olmuş oluyor. Bu tarihten itibaren öğrenmeden kasıt şu, şimdi ben ilan panosuna bu yazıyı astım, sen oradan gördün anlamını taşımıyor arkadaşlar. Her şekilde bu kararların kendisine tebliğ edilmesi gerekiyor. Ee, yoksa yani icra takiplerinde ve mahkeme aşamalarında bu bile e, davanın uzamasına, e, bilirkişinin işin içerisinden biraz daha süreci uzatması, ister istemez uzatmasına kadar efendim e, gelebiliyor.